Allah! Yeşim! Korkma canım artık yeter. Aa bak işte bak korkacak hiçbir şey yok. Niye korkuyorsun?
Filmlerde ilk ölen seksi ve salak kız da böyle der.
Hayır canım. Bir kere o ilk ölen şişko ve gözlüklü olandır. Salak ve seksi olan ikinci sırada ölür.
İyi de bizde şişko ve gözlüklü olmadığına göre sıra sende.
<laughs>
Selam. Biz bu ormana kamp yapmaya geldik.
Yıllardır o ormana girip de sağ çıkabilen hiç kimse olmadı.
Hey! Hadi dönelim. Size buraya gelmeyelim demiştim.
Ay. Ya ne alakası var? Ben hiç de korkmadım bir kere. Hey, gelin ben burada çok güzel bir yer buldum.
Ay! Yeşim valla bana bile saçma sapan şeyler hayal ettiriyorsun ha Allah Allah. Yeşim sen de duydun mu?
Defne? Yeşim!
Ne kadar çok uyumuşum ben ya. Neredeyse öğlen olacak. Herkes nerede ya?
İmdat! İmdat! Ay, imdat! Ay!
Yeşim ne oldu?
Ay Ezgi, ormanda bir yaratık vardı. Böyle çok fena horluyordu. Sanırım kurt adam ha. Ay Defne kaybettim ben.
Yeşim ne oldu?
Çınar! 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 Çınar kurt adam vardı. Defne tehlikede Çınar.
Ne?
Biz aküleri sökmeye gittik. İşte burada kalalım da siz konuşun diye. Ondan sonra onları ormana taşıdık. Tamam, sonra bir yaratığın sesini duyduk. Ondan sonra çok korkunçtu. Ay çok korkunçtu. Çok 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 korkunçtu.
Tamam, tamam. Tamam.
Aa! Allah'ım! Ay, imdat! Ay!
Tamam.
Yeşim. En son neredeydiniz?
Bilmiyorum.
Hasan da bırak kardeşimi.
Yeşim, emin misin? Ne tarafta gördün?
Bu tarafta. Hayır hayır. Bu tarafta. Ama bu tarafta olabilir. Ay benim yön duygum çok kötüdür ya.
Jandarmayı arıyorum. Deniz git içeriden tüfekleri getir. Hadi. Yaban domuzu var.
Allah belanı. Senden mi kaçtım ben be?
Tamam, anladım. Haber bekliyoruz. Jandarma da hala bulamamış. Defne! Defne!
Nasıl ormana girersiniz ya, nasıl?
Hep senin yüzünden gideceğiz demeseydin biz de akü saklamak zorunda kalmazdık.
Of Yeşim, of!
Defne! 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 Defne!
Düşürmüş olmalı.
Defne. Neredesin Defne?
Hoş geldin. Huy, ne oldu torunuma?
Maçta düştü babaanne, ayak bileği çatlamış.
Huy, ben nerelere gideyim? İki koca insan bir çocuğa sahip çıkamadınız. Zeytin ezeyim de ayağına koyalım he.
Dur babaanne daha. Alçı var görmüyor musun? Leyla aç şu kapıyı.
Aç kapıyı. Hadi yürü. Şunu koy, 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 koy.
Nasılsın oğlum? Ağrınsızın var mı?
Ya ağrım yok da 5 gol atamadım diye üzüldüm.
Bir dahakine atarsın aslan.
He, fuş gibi dahakine. Bu çocuk artık evde kalacak. Toprak, duydun mu?
Babaanne bak zaten bütün gün tepemde Leyla. Hastane hastane vallahi gerildim ha. Sen bir git çay koy, bir yiyecek bir şeyler hazırla hadi ya. Babaanne hadi dedim daha.
Bütün gün tepende değildim Toprak.
Ha, Allah'tan değildin Leyla. İdris oğlum iyi misin?
İkiniz de yanımdaydınız ya, vallahi çok iyiyim.
Oğlum biz hep yanındayız senin.
Hayır, sen olunca annem olmuyor, annem olunca sen olmuyorsun. Ama bugün ikiniz de yanımdaydınız ya, bacağım kırmasına hiç üzülmedim.
Hadi pijamalarımızı giyelim anneciğim, hadi.
Babam giydirse olur mu?
Tabii giydiririm aslan. Tabii. Gel bakalım oğlum gel. Hadi bak.
Defne! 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 İyi misin?
Deniz sen Yeşim'i eve götür. Ezgi sen de.
Ya hayır.
İçim rahat etmez benim.
Lütfen kalalım, lütfen, lütfen.
Hayır. Olmaz. Aras haklı. Doğru eve.
Biz de ayrılalım. Şansımız daha çok olur.
Tamam.
Sen bu tarafa, ben bu tarafa. Defne'yi bulan ya da jandarmadan haber alan arar.
Tamam.
Abi! Yalın! Ya kimse yok mu? Allah'ım, nerede olduğunu bilerek kaybolan ilk insanım. Bana bak, şuradan bir kurtulayım. Senin o tüylerini böyle tek tek, tek tek yolmazsam. Çakma kurt adam.
Defne!
Sana bir şey olursa yakarım bu ormanı Laz kızı! Defne!
Neredesin fındığım, neredesin? Neredesin canımın yarısı? Neredesin?
Yeşim. Hadi canım sen bir duş al. Sonra da biraz uyu.
Ay ben Defne bulunmadan uyuyamam. Ama bir duş alayım. Alayım.
Sağ ol.
Defne'yi bulacaklar. Merak etme.
Aklımdan hiç çıkmıyor ya. Çıldıracak gibi oluyorum.
Mutlaka bulacaklar. Bak bu arada seni de çıldırmaman için istersen başka bir şeylerden konuşabiliriz.
Aslında çok iyi olur biliyor musun? Belki kafayı yemem.
Konu seç.
Sen seçersin diye düşünmüştüm. Sana kahvaltı sözü verip seni ektim. Bunun hesabını sormayacak mısın? Tamam. Kızgınsın bana.
Kızgın değilim.
Sana kahvaltı sözü verip seni ektim. Kızgınsın. Bak özür dilerim. Ben sadece...
Ezgi bak, ben gerçekten kızgın değilim. Hem iyi hareketti. Dün ben seni Şile'de kayalıklarda gördüm.